Merhaba arkadaşlar. Bu derste HTML yapısını bahsedeceğim. Arkadaşlar, HTML yapısını doc yazalım arkadaşlar. Buradan görelim. HTML yapısını arkadaşlar, önce HTML tagını oluşturuyorsun. Ondan sonra onun içinde HTML head tagını alıyor, oluşturuyorsun. Ondan sonra body. Yani benimki Visual Studio'da güzel bir özellik var. Hızlı bir şekilde otomatik olarak doc yazıp otomatik olarak oluşturuyor arkadaşlar. Bilmiyorum diğer bazı kullandığım diğer editörler var. Onlar da herhalde doc olmasa da HTML yazıp enter tıklayıp öyle özelliklerine sahip olan da var. Ama Sublime gibi editörlerde onlar hiçbir şekilde böyle küçük bir komut yazıp öyle enter tıklayıp da diğer şeyler getirmiyor. Çünkü onlar yeni başlayanlar için bir editör, yani dost bir editördür. Her şeyi elinle yazıyorsun böyle. Kolay bir şekilde yazamazsın yani orada. En başından HTML büyüktür küçüktür arasında yazıp küçüktür büyüktür arasında yazıp orada HTML head tek tek yazıyorsun orada, meta, charset her şey tek tek yazıyorsun yani Sublime Text'te de. Ama Visual Studio'da arkadaşlar doc yazıp kolay bir şekilde onda Emmet diye bir özellik var şeyde Visual Studio'da bir göstereyim arkadaşlar. Onu extension olarak indirirseniz çok iyi olur. Çok iyi olur. Emmet, bir dakika. Emmet yazarsanız zaten çıkması lazım. Heh. Bak burada yazıyor Emmet. Emmet diğer editörlerde de var. Eklersiniz. Emmet diye bir extension var. Eklenti var. Onları da eklersiniz. Böyle her yazdığımız etikette de mesela meta yazarsam hemen kolay bir şekilde oluşturuyor. Onun gibi bir şeyler Emmet eklentimize şey kolaylık sağlıyor. Arkadaşlar, önce HTML tag var. Ondan sonra head var. Ondan sonra body var. Head'in içerisindeki bahsedelim. Meta karakter var arkadaşlar. Meta karakterde bizim kullanacağımız dile uygun bir şekilde, yani Türkçe karakterleri kullanmamızı sağlıyor. Ondan sonra benim yaptığım bir küçük bir detay var. Onlara kopya yapıştırayım. Buradaki dokümentleri mesela burada bu head'in içerisinde zaten sitenin özellikleri ve onların onu açıklayan bir yazılıyor burada zaten genelde. Mesela bir siteyi ziyaret ettiğinizde arkadaşlar, fark ettiniz mi bilmiyorum. En başında adı yazıyor. Yani küçük bir nasıl diyeyim bu Tarayıcının en üst kısmında adı yazıyor. Bir de küçücük bir logosu var. Onu orada var. Onlarda da orada yazmamız ve orada oluşturmamızda buralarda head'in içerisinde ekleniyor. Ondan sonra meta karakter bu Türkçe karakter eklememizi sağlıyor. Ondan sonra buradaki metada description, yani bu sitenin amacı ve onun açıklayan bir şeydir arkadaşlar. Oluşturuyoruz burada. Adı description. Ondan sonra onların site açıklaması için burada şey yazıyorsun. Mesela HTML yapısı. Ben istediğin şeyler yazabilirsiniz. Yani sitenize herhangi bir özelliğini mesela description burada yazdığınızda ondan sonra burada ticaret sitesi gibi mesela yazabilirsiniz. Ondan sonra anahtar kelimesi istediğiniz şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar burada. Onlar zaten sitenin üstünde görünen kısmında şey olmuyor, gözükmüyor. Onları site üzerine gelip oradaki tarayıcı üzerine gelip orada tıklayıp inceleme kısmında sağ tıklayıp inceleme kısmında gittiğinizde orada her şey açık bir şekilde gösteriyor. Ondan sonra author mesela burada yazabilirsin kendine göstermek istediğinizde mesela ben bu sitenin yazarıyım gibi öyle bir şekilde burada adını yazıp ondan sonra ziyaret edenler oradaki inceleme kısmına gidenler de senin adını görürler ama dışarıda görmezler arkadaşlar. Yani sitenin genel şey görünüşü görmezler. Ondan sonra buradaki title'de başlık, o az önce bahsettiğim başlıkta gösteriyor. Sitemize bir bakalım genel itibariyle. Önce site arkadaşlar böyle gözüküyor. Başlık az önce bahsettiğim başlık burada. Ondan sonra buradaki boşluk arkadaşlar body kısmı. Çünkü şimdi biz body herhangi bir şekilde herhangi bir şey yazmadık. Ondan dolayı boş duruyor. Ama body'de bir şeyler yazdığımızda orada buradaki yazdığım herhangi bir şeyse eğer uygun bir şekilde kullandıysak yani HTML tagların içerisinde yazsak hep her şey şeyden hariç yani yorumlar hariç burada yorumlarda ileride bahsedeceğim arkadaşlar. Yorumlardan hariç her şey orada yazacaktır. Ama tagların doğru bir şekilde yazarsanız mesela A desem A tag üzerinde mesela link yazmayalım. Burada Ali desem mesela, pardon, merhaba merhaba dünya dünya yazsak mesela kaydetsek burada küçücük bir şekilde merhaba dünya yazar. Yani bir şey burada yazdığımız her şeyi orada mesela atıyorum kafadan H1 o da aynısını dünya merhaba dünya yazalım. Merhaba merhaba dünya.
Bunu da kaydedelim. Ondan sonra gidelim. Büyük. Bunlar taglardan özelliklerini, A özelliklerini ve H1, H, H şeyler, B, B, R şeyler hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Kursun ilerleyen sürecinde bahsedeceğim. Ve sonraki arkadaşlar bugün bu derste kursumuz bu derste değil. Burada bu dersteki amacımız arkadaşlar HTML'in yapısını oluşturup onun özelliğini öğrenmekte arkadaşlar. Bu derste bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere arkadaşlar.